Burada ne yapman? Aklına gelecek olan ilk şey içler dışlar çarpımı yapsan güzel olurdu. Yani iki tane kosinüs x eksi iki tane sinüs x kosinüs x artı sinüs x. Ben bunu bu tarafa, bunu bu tarafa atarsam kosinüs x neye eşit olur? 3 tane sinüs x'e eşit olur. Sekantı soruyor. Şimdi sekantı bulabilmek için benim 1 bölü kosinüs x'i bulmam lazım. Şimdi her tarafı sinüse böleceğim. Bak ne oldu? Kotanjantı x 3'müş. Bu ne demektir? Bir dik üçgen çiz. Komşusu 3, karşısı 1, burası da kök 10. Benden ne istiyor? 1 bölü kosinüs x'i, yani 1 bölü kosinüs komşu bölü hipotenüstür. Ters çevirip çarparsam kök 10 bölü 3. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Şimdi bu sinüsün yarım açı formülü zaten ama gerek var mı? Yok. Niye? Her tarafı bak, bunu bu karşıya atarsam sinüs x bölü kosinüs x olur. 4'ü de bu tarafa atarsam 3 bölü 4. Bak. Kosinüsü bu tarafa atıyorum. 4'ü bu tarafa atıyorum. Peki bu ne demektir? Tanjant x. Tanjant x 3 bölü 4 ise yine bir dik üçgen çiziyorum. 3, 4, 5 üçgeni oluyor. Benden 2 tane sinüs x'i yani 3 bölü 5'i kosinüs x'i 4 bölü 5'i istiyor. O da 24 bölü 25 yapıyor ama dediğim gibi yarım açıya gerek yok burada. Var mı problem?
Yok hocam.
Tabii bunu vermesinin sebebi tamamen x'in hangi aralıkta olduğuyla alakalı. Yani işte bunu pi bölü 2 ile pi verseydi bu negatif olacaktı. O zaman sonuç eksi olurdu. Kosinüsü vermiş. Kosinüs ne demektir? Bir x açısı alıyorum. Komşu dik kenar bölü hipotenüs a, yani a bölü 1 olduğu için burası a, burası 1. Pisagor teoremi yaparsam, yani bunun karesinden bunun karesini çıkartırsam 1 eksi a karenin karekökü yapar. Peki benden ne istiyor? Tanjant x'i, yani karşı bölü komşu. Kök içerisinde 1 eksi a kare bölü a. Artı kotanjant x'i, yani a bölü kök içerisinde 1 eksi a kare. Ne yapayım? Payda eşitleyeyim. Yani ben bunu 1 eksi a kare ile burayı da a ile çarparsam, ben bununla bunu çarparsam kökten kurtulurum. Bununla bunu çarparsam a kare gelir. Bölü a çarpı 1 eksi a kare. Bak bunlar gitti. 1 bölü a çarpı 1 eksi a kare yapacakmış. Var mı sıkıntı?
Yok hocam.
Dediğim gibi yine şu bölge belirtiyor. Şu an için hiçbir sıkıntı yok. Hepsi artı zaten.
Şimdi buradaki soruda benim aklıma gelecek olan bak kosinüs kosinüs şunu 9 parantezine alırsam 1 eksi sin kare x eksi 8 tane kos kare x bölü kosinüs x parantez. Şimdi 1 eksi sin kare x ne demektir? Kos kare x'tir. 9 ile çarparsam 9 tane kos kare x'ten 8 tane kos kare x'i çıkartıp kosinüs x'e bölersem ne kalır?
Kos kare. Bir kare.
1 tane kos kare x bölü kos x. Bunlar sadeleşirse kos x olacakmış.
Kos
Var mı sıkıntı?
Yok hocam.
Geçtim. Şimdi yaptığım şey yanlış değil. Bakayım bir. EC'ye işte yanlış. Yani evet gösterim olarak belki şey de yanlış yazmışsın. Bak buraya K dersen DE 3K olur. Bunu böyle indirdim. Evet burası 3K. Bak burası 3K olduğu için. Kare olduğu için 4K. Kotanjant x istemiş. Komşu bölü karşı ne yapar? 3 bölü 4. Yani yaptığın şey doğru ama ya şey mantığın doğru ama yanlış yazmışsın. Yani şunlar doğru değil.
Anladım hocam.
Tanjant alfa neymiş? 3 bölü 4. Şimdi AB kaçmış? 36 yazmışsın. BD kaçmış? 22. Şimdi ben buraya x desem. Şimdi sen buraya yazmışsın ya 90 alfa beta alfa. Tanjant alfa neymiş? X artı 22 bölü 36 neye eşit olacakmış? 3 bölü 4'e. İşte bunları sadeleştirdim. 9. 27. X buradan kaç geldi? 5. Burası 5'miş. Şimdi benden bir şey daha bulmamı istemiş. Yani EC'yi şunu istiyor. Tanjant alfayı hala biliyorum. Yani ben buraya 3K, senin dediğin gibi buraya 4K diyebilirim. 3K, 4K, yani 3, 4, 5 üçgeni EC kaç çıkar? 3 çıkar çünkü K 1 olmak zorunda. Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Yani çizim biraz çok hoş değil ama yani bu sorunun mantığını değiştirmiyor. Şimdi burada yapacağın tek şey şu sekant yerine 1 bölü kosinüs x yazmak. Tanjant yerine sinüs x bölü kosinüs x yazmak. Tanjant x yerine yine sinüs x bölü kosinüs x. Eksi 1 bölü kosinüs x. Şimdi düzenleyelim. Kosinüs x paydalar eşit toplayabilirim. Şimdi ters çevirip çarpacağım. Hani bunu ters çevirip çarparsam bir kosinüs x de buradan gelir. Eksi kosinüs x paydalar yine eşit. Sinüs x eksi 1. Ters çevirip çarparsam kosinüs x. Şimdi bunu böyle yaptıktan sonra bu ne yapar? Kos kare x olur.
Bu da 1 artı sin x. Yine aynı şekilde burası cos kare x. Sin x eksi 1. Şimdi cos kare gördüğüm yere ne yazabiliyordum hatırlarsan? 1 eksi sin kare x.
1 eksi sin.
Ben buraya da 1 eksi sin kare x yazarım. 1 eksi sin kare x ne demektir? 1 eksi sin x 2 kare farkından 1 artı sin x bölü 1 artı sin x. Eksi yine 1 eksi sin x 1 artı sin x bölü sin x eksi 1. Bak şimdi bunlar sadeleşti. Ne kaldı burada? 1 eksi sin x kaldı. Bak bunlar da sadeleşti ama bu bunun eksilisi olduğu için buraya artı 1 artı sin x diyorum. Bunlar da giderse cevap ne olmuş oluyor? 2. Anlaştık mı?
Anlaştı hocam.
Evet, herhalde trigonometrik kısım bitti.